Neden buradayız? Neden bu kadar çok çalışıyoruz? Başkalarını etkilemek için çalışıyoruz. Sadece bir gün ölümle yüzleşmek için. Bu büyük neden soruları özellikle dindar olmayanlar için binlerce kişinin zihninde ortaya çıkar. Camus güzel bir şekilde koydu: yükselen tramvay, ofiste veya fabrikada 4 saat. Yemek, tramvay, 4 saat çalışma, yemek, uyku ve pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesi aynı ritmi takip eder. Bu yol çoğu zaman kolayca takip edilir. Ancak bir gün neden ortaya çıkar ve her şey başlar. Bu yorgunluk şaşkınlıkla dolu. Tarihe geri döndüğünde insanlar genellikle daha dindardı. Ve bu da onlara belli bir rahatlık getirdi. Onlar için büyük bir soru zaten cevaplandı: varoluş meselesi. Din insanlara Tanrı adına bir amaç duygusu verdi. Hayatları kolay ister zor olsun. Sonunda yapımcıyla buluşma umuduna devam ettiler. Ancak modernite, Darwin'in evrim teorisi ve diğer bilimsel keşifler ile ilerledikçe, birçoğu dini varlığı haklı çıkarmak için verilen ahlaki bir koddan biraz daha fazlasını görmeye başladı. 19. yüzyılda Friedrich Nietzsche, Gay Science, da Madman olarak bilinen güçlü bir figürü tanıttı. Ünlü bir şekilde, "Tanrı öldü ve biz onu öldürdük. Biz katilleriz," dedi. Bu tam anlamıyla alınması gerekmiyordu. Nietzsche, ilahi bir varlığın öldüğünü söylemiyordu. O zamanlar Tanrı ile bağlantısında nasıl bir düşüş yaşadığını bilim ve alternatif felsefeler, özellikle Hristiyanlığın yerini alıyordu. Nietzsche bir ateist iken, dinin düşüşünün sonunda insanların zihinlerini kaosa atacağına inanıyordu. Din olmadan insanların kaçınılmaz olarak nihilizme döneceğini savundu. Daha yüksek bir güç veya amaç olmadan hayatın anlamı parçalanır. Merak etmemizi sağlar neden buradayız? Bu düşünce çizgisi bir boşluk yaratır. Depresyon ve kaygıya yol açabilecek bir boşluk yaratır. Ve bu boşluk tam olarak nihilizmin temsil ettiği şeydir. Nihilizmin toplumu nasıl kaosa attığına dair ayrıntılı bir video hazırladım. Bağlantıyı açıklamada bulabilirsiniz. Camus'un nihilizme tepkisi, eğer nihilizm çıkmaz gibi görünüyorsa, hayata bakmanın yepyeni bir yolunu tanıtmaktı: saçmalık. Fikir adında, hayat saçma. Camus, insanların hayatta anlam bulma arzusu ve evrenin kayıtsız sessizliği arasındaki çatışmayı inceleyen saçma sapan felsefesini göstermek için Sisyphus'un Yunan mitini kullandı. Efsanede Sisyphus tanrılar tarafından bir kaya bir dağa kadar itmek için kınanır, ancak zirveye her ulaştığında geri dönmesi için hiç bitmeyen bir anlamsız mücadele ve boşluk döngüsü. Camus, Sisyphus'un cezasını insan durumu için bir metafor olarak yeniden yorumlar. Hayatın, insanların sürekli olarak amaç, yerine getirme ve cevapları aradıkları, ancak bunların genellikle ulaşılamaz hissettikleri devam eden bir mücadele olduğunu savunuyor. Camus'un saçma olarak tanımladığı şey budur: anlam ihtiyacımız ile evrenin eksikliği arasındaki çözülemez çelişki.
Camus, bu saçmalık karşısında umutsuzluğa veya nihilizme batmak yerine meydan okuma ve esnekliği savunuyor. Sisyphus'u mutlu ettiğimizi öne sürüyor. Görevinin boşluğunu tanımasına rağmen Sisyphus hala mücadelenin kendisinde değer buluyor. Camus için saçma saptırma, günümüzde tam olarak yaşamak, yaşamın sınırlamalarını kabul etmek ve hayatın nihai bir amaçtan yoksun olduğunu kabul ederek özgürlüğü keşfetmek anlamına gelir. Camus bunu güzelleştirdi, insan içinde hissettiği irrasyonel ile yüz yüze duruyor. Onun görevi, Sisyphus hala mücadelenin kendisinde değer buluyor. Camus için saçma saptamak, günümüzde tam olarak yaşamak, yaşamın sınırlamalarını kabul etmek ve hayatın nihai bir amaçtan yoksun olduğunu kabul ederek özgürlüğü keşfetmek anlamına gelir. Camus bunu güzelleştirdi, insan mantıksızlarla yüz yüze duruyor. İçinde mutluluk ve akıl için özlemini hissediyor. Saçma, insan ihtiyacı ve dünyanın mantıksız sessizliği arasındaki bu çatışmadan doğuyor. Albert Camus bir keresinde Tanrı'ya inanmadığını, ancak kendisini bir ateist olarak görmediğini söyledi. Bir tanrı olsa bile muhtemelen asla gerçekten keşfedemeyeceğimizi açıkladı. Ona göre bu aramayı mantıksız hale getirdi ve bunu basitçe kabul etmemiz ve evrenin sessizliğini kucaklamamız gerektiğini savundu. Camus, bir kişinin bu gerçeklikle yüzleşmek için alabileceği üç farklı yol önerdi. İnsanlar anlam aramak için kabloludur. Ancak Camus, varoluş saçmalıklarıyla başa çıkmanın bir yolunun bir inanç sistemi benimsemek olduğunu öne sürdü. Herhangi bir inanç sistemi gerçekten nihilizm olmadığı sürece, ister Hristiyanlık, İslam veya başka bir felsefe olsun, yankılanan bir din veya ideoloji seçin ve sadece aşırı sorgulamadan taahhüt edin. Kucaklayın ve analiz etmeyi bırakın. Bu yaklaşımı felsefi intihar olarak adlandırdı. Çünkü aslında hayatın anlamsızlığıyla boğuşmaktan kaçınmak için varoluşsal gerçeğin arayışını teslim etmek anlamına geliyor. Asla, bunu asla yapmayın. Hayat zaman zaman dayanılmaz derecede sert hissedebilse de bir kerelik bir deneyim. İntihar, temel sorularımıza cevap vermez ve Camus için bu yol bir çözüm değildir. Bu yaklaşım bizi sürekli cevap arayışına atmaya, yerleşik inançları reddetmeye ve birkaç anahtar ifadeyle yaşamaya teşvik ediyor. Kimin umurunda? Önemli değil. Neden endişeleniyorsun? Neden? Ne olmuş? Camus'a göre bunları akılda tutarak hayatı çok daha az gergin hale getirecektir. Absürdizm, hayatlarımızın tekrarlayan rutinleri ve sonsuz döngüleri ile Sisyphus'un hikayesini taklit ettiğini kabul eder. Monoton ve hatta iç karartıcı görünebilecek bir varoluş. Her gün bir sonrakine doğru kanadığı günlük 9 ila 5 öğütmeyi düşünün.
Camus, Sisyphus'un görevini nasıl yaşadığımızın bir yansıması olarak gördü. Ancak umutsuzluk yerine ileriye doğru itmeye, bu monotonluktan kurtulmaya ve normalde denemekten alıkoyacağımız şeyleri denemeye teşvik etti. Tamamen yaşamak, denemek ve risk almakla ilgilidir. İşini mi kaybediyorsunuz? Büyük bir anlaşma yok. Başka bir fırsat gelecek. Kimin umurunda diye düşünmeye çalışın. Ertelediğiniz o yan projeyi başlatın. Başkalarını etkilemek için pahalı şeyleri kovalamayın. Başkalarının biraz ucuz olduğunu düşünebiliyorsa kimin umurunda? Neden olmasın? Neden bu yeni restoranı denemiyorsunuz? O iş görüşmesine git ya da tamamen tanıdık olmayan bir şey denemiyorsunuz. Olabilecek en kötü şey nedir? Camus, başarısızlık kaçınılmaz olsa bile devam etmemiz gerektiğine inanıyordu. Hayatın saçmalıklarını kırmak ve sonunda hepimizin rastlamak ve yeniden başlamak istediğimizi kabul etmek. Camus'un saçmalıkları bize daha yüksek bir cevap olmayabileceğini kabul etmeyi öğretir. Umutsuzluk yerine tam olarak yaşamalıyız. Sınırlamalarımıza meydan okumalıyız ve yolculuğun kendisinde özgürlük bulmalıyız. Peki ya şu anda daha az kazanıyorsan? Peki ya bir iş kurma hayalleriniz henüz hayata gelmediyse? Eğer yaşamın amacı amaç yaratmaksa, her meydan okuma sadece başka bir adım haline gelir. Bir ne kadar tutumu benimseyerek başarısızlık korkusu kavramasını kaybetmeye başlar, sizi risk almaya ve gitmeye serbest bırakır. Bir iş kurma hayalleri henüz hayata geçmedi. Eğer yaşamın amacı amaç yaratmaksa, her meydan okuma sadece başka bir adım haline gelir. Bir ne kadar tutumu benimseyerek başarısızlık korkusu kavramasını kaybetmeye başlar. Sizi risk almaya ve bir zamanlar korkutucu hissetmiş olabilecek hedeflerin peşinden gitmeye bırakır. Sonuçlarla geri çekilmeme, daha ziyade dış validasyon baskısından ziyade kişisel hırs tarafından yönlendirilen bir yaşam süresi, cesaret, dayanıklılık ve nihayetinde kilidini açmaya odaklanmak. Öyleyse hepimiz yaşamın saçmalığını kabul edelim ve tam olarak yaşamayı seçelim. Özgürlüğünüz, sağlığınız ve yaşamınız varsa daha ne isteyebilirsiniz? Sonuçta Camus bile sonsuz göreviyle yolculukta mutluluk buldu. Hala şanslıyız çünkü farklı şeyler yapma, keşfetme ve yol boyunca değişiklik yapma seçeneğimiz var. Nihilizme yerleşmek yerine saçmalık bize daha fazlasını sunuyor. Camus'un söylediği gibi mutluluğun neyin oluştuğunu aramaya devam ederseniz asla mutlu olmayacaksınız. Hayatın anlamını arıyorsanız asla yaşamayacaksınız. Albert Camus'un sunduğu saçmalık hakkında üç temel öğreti vardır. Birinci, özgürlüğü kucaklayın. Özgür bir dünyayla başa çıkmanın tek yolu varlığınızın bir isyan eylemidir. Herkesin izlemeden izlediği toplumsal kurallara bağlı değilsiniz. Sürü zihniyeti sizin için değil.
Friedrich Nietzsche, zamanla kültleşmiş toplumsal normlardan kurtulmanın önemini de vurguladı. Absürdizm, kendinizi bu zincirlerden kurtarmak ve neden endişelenmekle ilgilidir. Ailenizden veya kültürünüzden kaynaklansalar bile, pasif olarak miras almaktan ziyade hayatta kendi anlamınızı aramakla ilgilidir. Hayat, keşfetmek ve tanımlamak sizindir. İkinci, kaostan anlam bul. Yüksekliklere doğru mücadelenin kendisi bir erkeğin kalbini doldurmak için yeterlidir. Kişi Sisyphus'u mutlu edin. Dünya kaotik ve her gün daha da fazla gibi görünüyor. Nihilizm yaygındır. İnsanlar tartılmış hissediyor, hipertansiyon artıyor ve intihar oranları tırmanıyor. Ancak saçmalık farklı bir yaklaşım sunar. Bize yaşamak için bir sebep veriyor. Bizi bozukluğun ortasında kendi anlamımızı bulmaya teşvik eder. Başkalarının kendi yolunuzu takip ettiğiniz için garip olduğunuzu düşünüp düşünmediğine kimin umurunda? Zaten fikirleri olabilir. Seçtiğiniz yönün alışılmadık veya beklenmedik olup olmadığı kimin umurunda? Bu senin yolculuğunuz ve getirdiği mutluluk yalnız. Dış doğrulamayı kovalamak veya önceden tanımlanmış kilometre taşlarına uymak yerine, yerine getirme tutkularınızı takip etmek, gerçek bağlantılar kurmak ve küçük anları değerlendirmekten kaynaklanabilir. Absürdizm bize hayatın doğal bir amacı olmadığını hatırlatır. Ancak kendi anlamımızı yaratmak her birimize bağlıdır. Üçüncü, acı çekmeyi kucaklayın. Önemli olan acı çekme deneyimi değil, ona nasıl tepki verdiğimizdir. Camus'un hayatı, fikirlerini derinden şekillendiren zorluklarla işaretlendi. Cezayir'de yoksulluk içinde doğdu, Dünya Savaşı sırasında babasını kaybetti ve zorlu koşullar altında annesi tarafından yetiştirildi. Bu mücadeleler insanın acılarına ve sosyal adaletsizliğe duyarlılığını arttırdı. Camus, genç yaşlardan itibaren tüberkülozla savaştı. Bu da onu genellikle yaşamın kırılganlığıyla yüzleşmeye zorladı ve ölüm ve varoluşçuluk keşfini körükledi. Bu kişisel savaşlar efsanede ifade buldu. Annesi zorlu koşullar altında, bu mücadeleler genç yaşlardan itibaren insan acılarına ve sosyal adaletsizliğe duyarlılığını artırdı. Camus, genellikle yaşamın kırılganlığıyla yüzleşmeye zorlayan ve ölüm ve varoluşçuluk keşfini körükleyen tüberkülozla savaştı. Bu kişisel savaşlar, Kopuz efsanesinde ifade buldu, burada yaşamı cevap vermeyen bir evrende sürekli bir amaç mücadelesi olarak tanımladı. Buna rağmen Camus, yaşamın saçmalığını umutsuzluğa düşmek yerine kucaklamamız gerektiğini, mücadelenin kendisinde sevinç bulmamız gerektiğini savundu. Özellikle Dünya Savaşı ve Cezayir Savaşı'nda savaş ve baskı zamanlarında insan hakları ve sosyal adalete olan bağlılığı, insan acısını anlamasını derinleştirdi.
Bu deneyimler ona ahlaki çatışma getirdi. Ancak katı ideolojiye olan şefkatine olan inancını güçlendirdi. Camus, bu zorluklardan acıların kaçınılmaz olmasına rağmen hayatın geçici güzelliği için esneklik ve daha derin bir takdir geliştirebileceği sonucuna vardı. Camus, saçma sapan, bizi yaşamın doğal mücadeleleri karşısında tam ve cesurca yaşamaya davet ediyor, kendi amacımızı yaratıyor, özgürlüğümüzü canlandırıyor ve kaosa rağmen anlam buluyor. Camus'un saçma kahraman kavramı, acı, dayanıklılık ve anlamın peşinde koşma konusundaki benzersiz bakış açısını somutlaştırıyor. The Stranger'da Mero ve Veba'nın kahramanı gibi karakterleri bu ideali somutlaştırır. Geleneksel inançlara veya toplumsal anlatılara sığınmadan hayatın acı ve saçmalıklarıyla yüzleşirler. İnanç veya geleneğe kaçmak yerine hayatın sert gerçeklerini tanırlar ve kişisel eylemler, seçimler ve ilişkiler yoluyla anlam yaratmayı seçerler. Absürdizm çift kenarlı bir kılıçtır. Yaşamak için daha mutlu ve daha özgürleştirici bir yol sunar. Ama burada gerçek olalım, Camus'un hiç bakmama fikri bir noktaya kadar çalışıyor. Sonunda hayatta önemsememenin cazibesini kaybedebileceği bir zaman geliyor. Çünkü sonuçta hiç diye inanmaktan kaynaklanıyor. Bu felsefelerle ilgili sorun sizi inanç ve ahlaki vermeden uzaklaştırabilmeleri kalıcı bir cevap değil, sadece geçici bir rahatlama sunabilmeleridir. Kim umurunda kavramı, bugün sadece yaratıcılar veya sonuçlara dikkat etmeden yaşayan diğerleri gibi bazı insanların zihniyetini bugün çevrimiçi olarak şekillendirdi. İnsanlar bir şeye inanmak içindir. Bizi kim yaptı? Hayat hiçbir şeyden nasıl kaynaklanabilir? Ebedi var mıydı? Evren tüm bu sorularda nasıl sessiz kalabilir? Bu tür düşünceler her gün aklımızda büyüyen bir kaos yaratır. Cevap hiçbir şey değilse ve insanlar önemli değilse, sonuç nihilizm, depresyon, boşluk ve kişinin kendi yaşamını sona erdirme düşüncelerini yansıtır. Bu da zararlıdır. Bazen inanca veya diğer anlamlı fikirlere geri dönmeden yaşamın saçmalığını kabul edemeyiz. İnsanlar doğal olarak daha büyük bir şeyden memnuniyet aramaya yönlendirilir. Amaç duygusunu dolduran bir şeydir ve hiçbir felsefe hayatı dinden daha iyi açıklamaz. Şimdi bu belirli bir dine inanmanız gerektiği anlamına gelmez. Ancak bu neden var olduğumuzu keşfetmemiz gerektiği anlamına gelir. Sadece saçmalıkları kucaklamak yerine onu kendi cevaplarımızı keşfetmek, sorgulamak ve aramak için motivasyon olarak kullanabiliriz. Bunu yaparken inanç, felsefe, ilişkiler veya yaşamın diğer yönlerinde anlam bulabilirsiniz. Anahtar, hayatın hiçbir şey olmadığı ve insanların önemli olmadığı fikrine yerleşmek değil, saçmalıkları kişisel anlamı ortaya çıkarmak için bir katalizör olarak kullanmaktır. Dolayısıyla Camus'un saçmalık versiyonunu tam olarak benimsemek yerine bütün değil, olumlu yönlerini almalıyız.
Yaşamın anahtarı, hayatın hiçbir şey olduğu ve insanların önemli olmadığı fikrine yerleşmek, daha ziyade saçmalıkları kişisel anlamı ortaya çıkarmak için bir katalizör olarak kullanmaktır. Dolayısıyla Camus'un saçmalık versiyonunu tam olarak benimsemek yerine tüm kavramı değil, olumlu yönlerini almalıyız. Bruce Lee'nin bu gibi felsefelerle ilgili tavsiyelerini alın, yararlı olanı emin, işe yaramaz olanı atın ve özellikle kendiniz olanı ekleyin.